Ne oldu, merdivenlerden mi sen?
Bebeğim. Ela beni itti.
Ne?
Ne?
Beni itti Civan.
Ne diyor?
Hayır, hayır ben bir şey yapmadım efendim, hayır.
Nasıl ya?
Yardım et.
Civan, yardım et, yardım et oğlum. Civan yardım et.
Civan.
Civan.
Civan ben yapmadım Civan. Ben bir şey yapmadım.
Hadi oğlum. Hadi.
Ben yapmadım.
Hadi oğlum.
Tamam tamam, neyse ne artık.
Kapıyı aç.
Ben yapmadım efendim. Hatice Hanım.
Yardım et.
Hatice Hanım ben itmedim.
Aç kapıyı aç oğlum.
Yalan söylüyor, kendisi atladı.
Tamam.
İpeğim ben yapmadım.
Çabuk Tufan, çabuk. Çantamı aldınız mı?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Şeytan.
Leyla.
Hı.
Baksana be. Gel Leyla. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız?
Bana olan biten her şeyi anlatır mısın?
Annen olan biten her şeyi gazetecilere anlattı ya. Bir daha ben ne söyleyeyim?
Bana niye sinirlisin ya? Allah Allah.
Leyla'cığım. Ben söylüyorum, şimdi kiminle dans ettiğinin farkına vardın mı? Allah aşkına söyle.
Sen var ya, sen iğrenç bir insansın. Bak zor tutuyorum kendimi Nur.
Tut. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben iğrenç bir insanım. Bu okey. Ama sen gerçekten kıtsın. Ben Nur'um. Ben buyum. Bu vizyon bu. Bunun içine sığacağız hepimiz. Anladın mı? Sen kendine bak. Bak rezil rüsva oldun burada oturuyorsun. Haline bak.
Fazla heveslenmesene. Herkes senin gerçek yüzünü görecek. Az kaldı.
Ne oldu? Çak kız bir tane. Bir kafa atsana şöyle geri gitsin. Ama ne olur bir tane vursana. Allah aşkına vur hadi. Hadi vursana bir tane.
Sen eğleniyor musun ya?
Yo üzülüyorum senin için. Ağlayacağım mı?
Dalga mı geçiyorsun sen? Gül gül eğlen, biraz daha eğlen çünkü çok ağlayacaksın.
Yok.
Yalnız kaldığına, bir başına kaldığına, kendini yerden yere vurduğuna o kadar ağlayacaksın ki. Sen beni unuttun galiba. Leyla'yım ben, Leyla. Sana kendimi hatırlatacağım Nur.
Ya yeter.
Ne olur sakin ol biraz ya. Lütfen. Yani neyse ben tehdit altındayım. Artık ne yapacağını da bilmiyorum. Hani avizeyi mi kafamıza mı atacak, uykumuzda mı öldürecek bilmiyorum Civan.
Birbirinizden uzak duracaksınız. Bunu anlamak çok güç mü? Ha? Bu ne ya?
Ben zaten uzak duruyorum ki ben kızım için bu evdeyim yani. Ay Civan ne olur ya. Etlerim kopuyor görmüyor musun ya? Neyse gideyim ben ya.
Ya o oyuncu bu ya. Ruh hastası.
Sakin ol sevgilim, tamam.
Civan bak, bana inanmıyorsan şu anda senden ayrılmak istiyorum.
Gel.
Tufan Bey, biraz konuşabilir miyiz?
Gel Ela. Ela niye böyle bir şey yaptın?
Yapmadım. Yemin ederim yapmadım. Ben itmedim Nur'u. Ben böyle bir şey yapar mıyım? Karnındaki bebeğe zarar vermeye çalışır mıyım? Tufan Bey, siz daha düne kadar ondan DNA testi istiyordunuz. Ne oldu? Güvenmiyordunuz ona.
Ne oldu? Nur haklı çıktı. Onun söyledikleri doğruymuş.
Ama onca yalanın içinde bir tane doğrusu var diye ona mı inanıyorsunuz? Tufan Bey yapmayın, rica ediyorum. Lütfen.
İlk fırsatta üzerindeki tapuların devir işlemlerini gerçekleştirmek istiyorum.
Tabii.
Serap'a devredeceksin.
Nasıl isterseniz.
Gel, gel oğlum.
Müsaadenizle.
Civan oğlum, benimle konuşmak istediğim bir konu olduğunu biliyorum. Şu Bursa kaza meselesi. Ama şimdi hiç yeri değil. Acil olan Ela ile Nur'un aynı çatının altında kalmaması. Oğlum her an her saniye bir kriz çıkabilir. Üstelik bu kriz evin içinde de kalmıyor. Resmen Türkiye'ye canlı yayın yapıyoruz.
Nur hiçbir fırsatı kaçırmıyor zaten.
Öyle. Oğlum bak durumlar değişti. Nur artık benim çocuğumu taşıyor. Onu artık bu evden kovamam. Ben de onunla yaşayamam. Ama Ela da artık burada kalamaz. En iyisi, en doğrusu Ela'nın bu köşkten biraz uzak kalması.
Leyla. Leyla.
Şefim, ben sizin kötü bir şey yapmadığınıza inanıyorum. Üzmeyin kendinizi lütfen. Nermin Hanım bir şey mi istemiştiniz?
Su alacaktım. Bileğim ağrıyor da sen koy. Kızım, ben de senin suçsuz olduğunu biliyorum. Üzme kendini. Geçer. Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Bahar'cığım bize biraz müsaade edebilir misin?
Tabii Civan Bey.
Evet, dinliyorum.
Nur'la aynı çatı altında kalmanı istemiyorum. Kendini daha fazla yıpratmanı istemiyorum.
Nur'a şu an herkes bayılıyor. Ben kötü oldum öyle mi? Hani bana inanıyordun?
Sakın bakma, gözünü oyarım.
İyi beyi hadi.
Al şunu.
Oha kızım neler varmış sende?
Bunlar Cino'dan çaldığınız para kadar. Gidip Cino'ya vereceğim. Özür dileyeceğim. Bir daha olmayacak diyeceğim.
Kızım manyak mısın? Harcadık biz o parayı. Git Cino'ya da kendin ver.
Ben verirsem kabul etmez. Senin vermen lazım.
Anlamıyorum Boncuk. Sana ne Cino'nun parasından? He? Hem sen niye kendi paranı veriyorsun ki?
Sen ne anlarsın be? Hem Cino bu parayı benim için biriktiriyordu. Benim. Şimdi git ver ona. Benim verdiğimi de söyleme. Eğer söylersen gece uyurken kulağını farelere yediririm Kürşat. Hadi git şimdi al. Hadi.
<laughs> Allah.
Aşkım sana inanıyorum. Sadece ben üzülmeyeyim diye, ben kırılmayayım diye yalan söyleyebileceğini de biliyorum. Sen de biliyorsun, yapma.
Leyla!
Siz oynayın. Ne oldu?
Kürşat bana paramı geri verdi.
Gerçekten mi? Çok sevindim.
Bu parayı Kürşat'a sen verdin değil mi?
Yo, nereden çıkardın? Hem ben de bu kadar para ne arasın Cino? Hem artık Luna Park'a gidebileceğiz değil mi? Pamuk şeker bile alabileceğiz.
Tamam Civan. Öyle olsun. Sen madem bana inanmıyorsun, sen burada böyle annenle kal. Ben de kendi annemin yanına gideyim.
Ya yapma ama ne olur yapma. Hadi bak kendi evimize gidelim, kafamızı dinleyelim diyorum sana sevgilim.
Hayır Civan, öyle demiyorsun. Sen benim annemi merdivenlerden ittin, sana inanmıyorum diyemediğin için böyle lafı evirip çeviriyorsun.
Hadi hadi kendi evimize gidiyoruz hadi. Koyalım bunları ne olur kendi evimize gidelim. Lütfen.
Kendi evimize gidince ne değişecek? Ne düzelecek? Hiçbir şey.
Tufan yalvarıyorum gitme.
Tufan oğlum!
Yalvarıyorum. Tufan lütfen.
Baba! Baba nereye gidiyorsun baba? Lütfen gitme. Bak. Bak Nuri ipiyi bilerek üzerine salıyor. Bilerek yapıyor.
Farkındayım ama gitmek zorundayım işte. Görmüyor musun ya? Baksana bana.
Görüyorum seni Civan. Görüyorum ve o yüzden gidiyorum. Ne oldu?
Babam bizim eve gitti.
Bizim eve gidiyor. Güzel. O zaman herkes kendi annesinin koynuna. Hadi bakalım.
Ya leyla bir dur Allah aşkına bir dur.
Bırak lütfen.
Ne olur bir dinlesene, bir bekle ya. Niye böyle yapıyorsun?
Abi, baba gitti.
Baban seni bırakmadı ki İpek böceğim. Ne olur yapma böyle ama. Sadece biraz kafası bozuktu. Şey yapacak, gelecek. Hadi gel biz bir hava alalım biraz. Lütfen bekle beni, gitme ne olur. Ne olur.
Leyla. Leyla seninki gelmiş.
Ne? Civan mı geldi?
Açmamışsın telefonlarını.
Açmadım.
Gelmiş aşağıda, açıyorum kapıyı. Sema teyze uyanmadan açayım. Açıyorum.
Fidan selam. Leyla uyuyor mu?
Uyumadı, uyuyamıyor.
Ha. Nasıl peki?
Pek iyi değil. Gel de bir konuşun.
Öyle mi? Rahatsızlık vermedim değil mi ya? Ben uyuyamadım da sensiz yapamıyorum yani, uyuyamıyorum.
Burada uyu.
Değil mi?
Burada uyursun.
Konuşmayacak mıyız?
Konuşmayalım.
Sen burada mı?
Uyu sen, uyu orada. Benim de çok uykum var zaten. Ben şurada yatarım.
Benim dünya güzeli.
Korktum Civan. İşim var.
Aramızda ne olursa olsun ben bu şekilde olmak istemiyorum seninle.
Hangi şekilde?
Buz gibi böyle soğuk, mesafeli. Biz bu değiliz ya, bunu hak etmiyoruz, yapma.
Ne bekliyorsun Civan? Boynuna mı atlayayım?
Günaydın Sema teyze. Şşş. Leyla ile Civan konuşuyorlar. Tamam hadi gel içeri geçelim biz. Tamam.
Bir şey yapmana gerek yok.
Yardım ediyorum.
Etme işte, gerek yok. Yani yanımda durmak için yapıyorsun biliyorum.
Evet öyle yapıyorum.
Yapma diyorum işte. Sen böyle yapınca ben daha da sinirleniyorum.
Sinirlenme aşkım.
Günaydın çocuklar.
Aşk olsun. Günaydın.
Günaydın anne, hadi gelin. Nereye?
Biz çıkıyoruz.
Kahvaltı hazırlıyordum. Nereye gidiyorsunuz?
Söylemedik mi sana? Dişçi randevumuz vardı bizim bugün.
Evet, dişçiye gidiyoruz.
İkinizin de.
Evet vallahi.
Evet, beraber aldık. Aynı anda gidiyoruz. Ya bir kere de çıkıversin diye. Hadi size afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Şurada ayakkabılarımı alayım.
Hı hı.
Bence bizi yalnız bırakmak için gittiler.
Farkındayım Civan ama gerek yoktu.
Gerek var sevgilim, yapma. Şu aramızdaki problemi çözmemiz lazım. Bu soğukluk ne? Hadi Allah aşkına bir konuşalım artık. Leyla ne oluyor? <laughs> Ne yapıyoruz?
Peki. Civan mesela ben telefonuma bakamıyorum. Yani annenin açtığı canlı yayınlar yüzünden tüm Türkiye beni linçliyor şu an.
Şey yapalım. Hesapların hepsini engelleyelim. Hattımızı değiştirelim. Telefonunu atalım fırlatıp. Gidelim yeni bir telefon alalım. Ne bileyim.
Çok mantıklı. Hı hı. Benim hiç aklıma gelmemişti ya. İyi ki varsın.
Aşk olsun be. Sen iyi ki varsın.
Ben gerçekten iyi ki varım. Yani ben iyi ki o eve gelmişim. Ben Nur'dan intikam alacağımı düşünürken bir baktım Yıldız ailesinin can kurtaranı olmuşum.
Ne demek bu?
Nur Ferda'nın bebeğini düşürmek için çayına ilaç attı. Ben de gördüm. 1000 tane oyun çevirdim sırf o çayı içmesin Ferda diye ve içmedi de. Ama benim sevgilim, benim eşim bana kalkıp diyor ki sen Nur oldun. Sen aynı Nur'sun. Hayır Civan. Hayır. Kabul etmiyorum. Ben Nur gibi olamam. Ben bir bebeğe zarar veremem. Dur. Ben Leyla'yım. Ben çok korkunç şeyler yaşadım ama Nur olmadım. Olamam.
Tamam sakin ol. Ben sana tam teslimim zaten.
Ne demek tam teslimim ya? Teslim falan değilsin. Sen benden şüphe ettin. Sen benim bunu yapabileceğime ihtimal verdin. İnsanların ne düşündüğü umurumda değil ama sen bana inanmadın. Ama keşke yapsaydım biliyor musun? Keşke yapsaydım da şu kabuslarım belki biterdi. Ama yapmadım. Yapamam çünkü ben kötü biri değilim. Nur ölse, gitse, ortadan kaybolsa işime gelir. Belki içimdeki ateş söner. Ama yapamam. Elimde öyle görüntüler var ki Civan. Onlar bir ortaya çıksa o aile yok olur. Helak olur.
Bir dakika, bir dakika Leyla. Ne var elinde?
Boş ver, bırak.
Leyla lütfen söyler misin sevgilim? Ne oluyor? Ne var elinde?
Yok bir şey, tamam bırak.
Hayır söyle ne olur. Ne?
Boş ver, hayır.
Telefonunda mı? Şifren de şuydu.
Yapma. Yapma işte, deliriyorum senin için.
Ne çıkarmadık biz dolaptan? Hadi kahvaltılıkları çıkar.
Tabii.
Evet, intikam istiyorum. Unutamıyorum, vazgeçemiyorum, kurtulamıyorum. Ya ruhumu özgür bırakamıyorum bir türlü. Çocukluğumu, masumiyetimi çalan kadından intikam almak için geldiğim evde ben çocukluğumdan kalan tek masum şeyi buldum. Seni. Tek aşkımı, ilk aşkımı. Sonra bir baktım benim bir kardeşim varmış. İpek benim kardeşimmiş, babamdan kalan tek miras. Bir yanda babamın katilleri, bir yanda Nur, sen, İpek. Senin de artık bir karar vermen gerekiyor. Ya beni böyle kabul edeceksin, ya beni anlayacaksın, ya da beni bırakacaksın.
Asla. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Seni asla bırakmam. Ömrümün sonuna kadar benimsin sen. Ben de senin. Biz Civan'la Leyla'yız ya. Sen benim ailemsin, ailem. Ötesi var mı? Affet. Bir anlığına olsun şüphe ettim senden. Affet beni, özür dilerim. Hadi şimdi hazırlan da evimize gidelim lütfen Leyla.
Hayır Civan, yok.
Leyla lütfen.
Hayır, lütfen. Lütfen ben o eve dönemem. Ben hiçbir şey yapmadığım halde onlar beni suçladılar. Dinlemediler bile. Dönmüyorum o eve.
Ben inanıyorum, ben güveniyorum sana. Diğerlerinin ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. Sen söylemiştin bizzat bunu, hatırlıyor musun?
Artık öyle değil. Ben suçsuz olduğumu ispatlayacağım. Onlar benden tek tek özür dileyecek. Belki o zaman dönerim eve. Ama şimdi değil.
Gel bakalım. Ben senin yanındayım hep. Bu güzel elleri hiçbir zaman bırakmayacağım. Söz. Senden bir şey isteyebilir miyim? Şu bana izlettiğin iğrenç görüntüleri
Silecektim zaten. Sileyim. Sil. Civan. Seni çok seviyorum.
seni çok seviyorum. Çok.
Arkadaşlar bunu kapatır mısınız? Kapatır mısınız bunu? Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Kapatabilir misiniz bunu? Arkadaşlar baba!
Allah seni kahretmesin Nur.
Arkadaşlar bu montaj olan saçma görüntü... Ya, kapatın şunu ya! Belli ki montaj. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu montaj. Böyle bir şey olamaz. Siz boş verin. Ya ne ayıp. Sen kendi ayıplarına bak. Ha, sen kendine bak.
Leyla özür dilerim. Çok özür dilerim senden.
Tek sen değil Civan. Senin tüm ailen benden özür dileyecek.
Tufan da mı?
Tufan da. Hepsi Nur'u merdivenden ittiğime inandı yani ihtimal verdi. Kimse sorgulamadı gerçekten yaptın mı diye. Babanı asla affetmeyeceğim Civan. Ya babanı babamı öldürdüğü için affetmeyeceğim Civan. Bu merdiven meselesinden değil yani. Bak bir de sen sorabildin mi babanı Bursa'daki kazayı? Ya da sordun mu bilmiyorum da.
Soramadım. Dedeme sordum. Sözde babam Ceylan'a çarpmış.
Bir de babana sor bakalım gerçekten Ceylan'a mı çarpmış?
Utandırma beni daha fazla.
Sor sen. Sor. Hadi sor.